Çocuk filmlerine ilişkin özel bir sektör var mı? Sinemada kullanılan dini kavramlar, semboller, karakterler din hakkında algıyı nasıl dönüştürür? Çocuklara yönelik dini yapımlar ve sektörel sorunlar konusunun konuşulacağı Medya ve Din'in bu haftaki konuğu sinema eleştirmeni Abdülhamit Güler.
Sadece animasyon sektörünün dünyadaki karşılığı takribi 300 milyar dolar civarında. Bunun Türkiye'deki karşılığı ise 90-100 milyon dolar. Yani binde bire belki tekabül ediyor.
Tecrübe, bütçe gibi çok kısıtlı alanlar var. İslam dünyasında nasıl bir tablo var sizce?
Medya ile din ilişkisini farklı boyutlarıyla ele alan Medya ve Din, Cuma günü 21.30'da Diyanet TV'de.